Şimdi dana gelecek. Ha, at şimdi önlerine.
Salla.
Hemen işte gördün mü?
Yok oğlum, sonuna kadar ver, hepsini ver. Gel gel. Bili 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 bili. Gel bili bili. Hüseyin abi bunlar da istiyor herhalde. Ona da bir sepet atabilirsiniz.
Ördekler mi?
Hı hı. Dana da geliyor bak Hüseyin. Gel bili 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 bili. <laughs> Ver oğlum, önündekini atsana. Heh. Yem istiyorlar. Bak bak. Çekinme çekinme. Ver ver ver. Ha Hüseyin. Bu tarafa gel. Buraya gel, buraya gel. Buradan gelsinler. Dana geçmek istiyor. Gel. Gel. Bili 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 bili. Gel.